Merhaba sevgili balık ve yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için 25 Mart'ta gerçekleşen dolunayın etkilerini öngörmeye çalışacağız. Ne gibi etki alabilirsiniz, nelere ışık tutulabilir, neler tetiklenebilir, nasıl bir hikaye açılabilir sizler için bunun öngörüsünü almaya çalışacağız. Ve kartlarımı karıştırıyorken küçük bir hatırlatma yapmama izin verin lütfen. Okumalar genel ve kolektiftir. Bu okumaların bizlerin bireysel senaryosu ile örtüşmek zorunluluğu yoktur. Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki bu okumalarımız genel ve kolektiftir. Ve bakalım şimdi bu tutulma balık ve yükselen balıklar için iki tane kart geldi. Nasıl bir akış, nasıl bir hikaye açacak görelim. Bir tane daha kart alacağız. Bir şeyler fırladı ama. Balık ve yükselen balıklar, bu tutulma aslında sizin duygularınızı gözden geçirmeniz için sizi birazcık itekleyecek. Birazcık işte duygularınızı önünüze getirecek ve özellikle de yani erkek balıklar bunu biraz daha yoğun bir şekilde yaşayabilirler. Duygularınızı gözden geçiriyorken bazı şeylerin kadersel olduğuna dair bir takım işte kendi içinizde bazı görüler alabilirsiniz ama tabii hikayenin devamına da bakacağız şimdi. Biz bu kadersel olaylar sizi zorluyor da olabilir, başka şeyler de olabilir. Bu kadersel olaylar sizi zorlasa bile bu tutulma aslında bunları gözden geçirmeniz çok faydalı olacak sevgili balık ve yükselen balıklar ve özellikle de belki daha çok yani erkekler. Evet, bazı şeyler kadersel olabilir fakat bunu aştığınız zaman, buradan geçtiğiniz zaman size gerçekten de çok büyük bir nasıl desem büyük bir ödül vaat ediliyor. Yani belki de bugüne kadar o duygusal hayatınızda hiç yani görmediğiniz yönünü Görmeye başlıyorsunuz, yaşamaya başlıyorsunuz, yansıtmaya başlıyorsunuz. Belki de duygu dünyanız bugüne kadar olmadığı kadar, bugüne kadar olmadığı, doğru ifade edip etmediğimden emin olmadığım için çok pardon. Hemen toparlıyorum. Bugüne kadar hiç bu kadar sağlıklı olmadığını fark edebilirsiniz. Evet, tabii ki buradan geçtikten sonra önce biraz zorlanacağız, sonra ödülümüzü alacağız ve ağaç ve ev. Biz işte duygularımızı da ve duygu dünyamızı da güvenli ve sağlam tarafa alıyoruz ve belki de bundan sonra çok daha farklı, çok daha oturmuş, çok daha işte ileriye yönelik ve sağlıklı ve güvenli bir şekilde ileriye yönelik bazı şeyleri yaşamaya başlayacağız. O yüzden de bu tutulma eğer ki ilk başta bir kriz getiriyor ise bu sorgulamada bundan korkmayalım. Sadece bunun içinden geçmeye çalışalım. Eğer ki bazı işte beklentisi olanlar varsa aranızda, yani bir ilişkisi olmayan, öyle söylemek istiyorum. Bir şeyler çok güzel başlayabilir, sürprizli başlayabilir. Fakat burada kimin ne koyduğuna, yani kim ne ektiğine dikkat etmesi gerekiyor. Herkes kendinden sorumlu olduğundan dolayı tabii ki biz kendimize dikkat ediyoruz. Ne yapıyoruz? Yani rüzgar ekmeyelim ki fırtına biçmeyelim, değil mi? Ve burada bazı şeyler, buraya bir tane daha kart almak istiyorum. Başaranlar olabileceği gibi aramızdan duygu dünyasını sorguluyorken başaramayanlar da olabilir. Unutmayalım, bu bir kolektif açılım. Ve bu olasılıkların tamamı bu kolektifin içinde mevcut. Şimdi burada bir tane daha kart almak istiyorum. Burayı daha iyi okuyabilmek için. Çünkü burada bir kadın figüre işaret ediliyor ki açılımın başında da balık ve yükselen balıklar, erkekler biraz daha fazla kendisini sorguluyor gibi görünmüştü. <clears throat> Bu kadın figürle eğer ki bir iletişim yok ise bu tutulma iletişimi yeniden canlandırabilecek bazı etkiler verecek. Fakat dediğim gibi dikkat edilmesi gerekiyor. Yani çünkü bu insan belki de göründüğü gibi bir insan değildir. Veyahut biz bu insanı bunu bilerek hayatımıza almışızdır ama ondan da ayrı kalamıyoruzdur ve illaki bir şekilde iletişimimiz olsun istiyoruzdur. Gibi anlatabildiysem böyle bir şey. Ve bu deste ne diyecek bakalım balık ve yükselen balıklara.
Bu tutulmadan itibaren aslında şimdi 7-8 haftalık bir süreç içerisinde sizler için bazı konularda çok hızlı gelişmeler olacak. Yani bu <clears throat> yeniden şunu söylemek istiyorum. Kolektif bir okuma olduğu için hepimiz işte kendi içimizde bireysel olarak hangi konuya odaklı isek şu anda ben bunu okuyorken işte o konuda 7 ya da 8 hafta içerisinde tutulmadan itibaren bir takım çok hızlı gelişmeler olacak ve bu gelişmeler bizlerin hayatına girecek. Bu kesinlikle yine ilk destenin de söylediği gibi zannedersem ki çoğunluk olarak duygusal konu söz konusu. Çok özür dilerim. <coughs> Biraz su alayım. Duygusal bir konu, duygusal hayatımızla ilgili bir konu ama bir de aynı zamanda burada varlıklarımızla ve sahip olduklarımızla da ilgili olabilir. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum ya, duygu dünyamız ve para kanalımız birbirine çok nasıl desem yakın duruyorlar ve birbirleri ile bir bağlantıları var. Burada yine duygusal dünyamız bir tarafa, dediğim gibi bu 8 haftalık süreç içerisinde bir takım gelişmeler olacak. Bir diğer konuda da yani parasal ve sahip olduklarımızla alakalı da bu konularda da bir takım hızlı gelişmeler olabilir ve kim bilir bir takım işte burada da söylendiği gibi çok yönlü sürprizler söz konusu olabilir. Kılıçların dokuzlusu. Buraya bir tane daha kart almak istiyorum. Yani telafi niyetine kılıçların dokuzlusu. Bu ay tutulması bizim bazı düşüncelerimizi tetikleyebilir ve bu düşünceler genellikle kendimize iyi gelmeyen düşünceler. Şöyle ki belki de çoktan bırakmamız gereken bir takım düşünce formları ama bunları bırakamadıysak bu tutulma işte yani açık söylemek gerekirse kendimizde suçluluk duygusu uyandıran yöne doğru bizi sürükleyebilir. O sebepten ben hemen şimdi bir tane telafi sormak istiyorum. Var mı bunun telafisi? Yoksa şu veya bu şekilde de ders olarak bunun içinden geçmek zorunda mıyız? Onu görmek istiyorum.
Telafi mi bilemiyorum. Buraya yine Kılıçların Prensesi geldi ve Kılıçların Prensesi bize bunun için şöyle bir şey söylüyor. Yürüdüğün yolda biriktirdiğin yükleri mecazen gözden geçir. Belki de <clears throat> ve bunlar düşünce, yürüdüğün yolda, geçtiğin tecrübelerde biriktirdiğin, edindiğin, beslediğin, canlı tuttuğun düşüncelerini gözden geçir. O düşüncelerin birçoğu senin için belki de bir yük halinde ve belki de birçoğuna ihtiyacın yok. İşte bu yüzden buna düşüyorsun. Evet, tam bir telafi değil ama buradan nasıl çıkabileceğimize dair çok güzel bir ipucu olduğunu söyleyebilirim sevgili balık ve yükselen balıklar. Ve şimdi bir de yıldız tozundan nasıl bir mesajınız var onu görelim. Yani yıldız tozundan size her şeyi iyi yöne doğru götürebilecek bir telafiniz geldi. Venüsyen enerjiye sahip olan bir akış bu. Öncelikle bir şeyleri kabul etmek, buna teslim olmak ve hayatımızda güzel güzel giden olaylara biraz odaklanmak ve andan, bulunduğumuz andan keyif almaya çalışmak. İşte bu şekilde de zamanla da barışabiliriz. İşte kendimize yük edindiğimiz düşüncelerden daha da kolay işte özgürleşebiliriz diyelim. Kısacası ana teslim olmamız gerekiyor. Sizin için de böyle bir mesaj var yıldız tozundan sevgili balık ve yükselen balıklar. Böyle bir akıştı bu ay tutulmasından sizler için. Umuyorum beğendiniz, umuyorum faydalı buldunuz kısa ve öz olmasına rağmen. Ve bu tutulmanın size getireceği güzellikleri çok kolay hayatınıza almanızı diliyorum. Yine tutulmanın getirebileceği derslerden de kolaylıkla geçmenizi diliyorum. Kendiniz için gönlünüzden ne geçiyorsa sizin gündeminiz olsun. Beni izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki burç bazında okuma videolarımızda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle hoşça kalın.